I can do better.
Ya aynadan bastıklarımla mı alakalı acaba ya? Daha iyi şeyler basabilir miyim? Bunu çevirince sadece bunu kullanıyoruz zaten. Arkasındakinin bunun bir önemi yok. Bu da max zaten yani. Yapabileceğim başka bir şey yok.
How about like this?
Buna da basalım da. Bir şey yok, faydası yok yani bu. İkisi tam olunca ikisi birden gelmiyor zaten. İkisinden birini seç diyor. Hı, işte bu mu bu mu? Oyun başına kaç kere oluyordu? Oyun başına iki üç kere mi? Yoksa her şeyde her odada bir kere mi? Ama yüzde elli ile yenileniyor. Burada yüzde otuz ile yenileniyor. Çok fark ediyor. Bu mesela çok az kullanıyorum. Diğeri neymiş? İçinde kes bulunan düşmanlara bonus saldırı özellik hasarı verir. Sanki bunu arttırmak daha mantıklı ya. Böyle. Altın kazanıyoruz. Burada ne yapıyor? Bu kalsın. Şuna da basalım. Böyle daha iyi şu an.
The power of darkness.
Abi kılıçla devam ya.
I...
Burada Nemesis var. Burada da bir şey ya yanlış yaptım düşünmüyorum. Burada da Nemesis var. Özel saldırı sonrası saldırınız kritik hasarı verebilir. Kritik hasar bayağı iyi ya. Bu bence mantıklı. İki seviye yaptım bir de. Gidelim hadi.
I'm ready.
Bismillah. Olympus calling. Olympus is calling. Summer is calling. Arama beni, arama. Arama.
What is this?
Oo.
All right, let's catch some fish.
Çok iyi geldi. Oğlum bir dakika, bu şey mi? Evet, bu kalıcı. Kalıcı sanırım. İnşallah kalıcıdır yani, emin değilim de. Hah, geldik.
Let me have it.
Chaos. Chaos'a verelim. Şey verelim.
Well then.
Hediye verelim.
Master Chaos, everyone makes offerings to my relatives upon Olympus. I wish...
<laughs>
Master Chaos, thank you.
Hah, kozmik yumurta.
As we become acquainted, son of Hades,
Sadece mecbur kalırsan cevap ver.
Merely listen, should I have remained silent just now?
<laughs>
I cannot offer you advice, so
Mutlak sessizliği tercih ediyor karı. Karı değil, özür dilerim Chaos abla. Bir sonraki dört karşılaşmada her özel saldırı yaptığınızda hasar alın. Sonrasında artı otuz beş kazanırsınız. Değil, Word değil. Bir sonraki üç karşılaşma saldırınız artı elli bir hasar verir. Atılım saldırı yapmıyorum ki ben. yüzde elli daha fazla hasar verme mantıklı geldi.
Come and get it.
Tartarus. Hadi abi Foko... Dur. Hasar yedik mi lan ondan? Oğlum on beş hasarı bu odada mı aldım ben gerçekten ya?
By my birthright.
Tamam abi. Fokus oynamaya çalışacağım bu, bu sefer buranı.
Hasar almamaya çalışacağım. Ne kadar olabilirse. Aslında çoğu şeyin, e, çoğu düşmanın daha ön, yani hasar vermeden önce konuşamadım bir türlü. Çoğu düşmanın saldırmadan önce ve animasyona giriyor yani belli saldıracağı. Aa, yine tuzak varmış, görmedim. Alp buraları izleyip var ya, anlayacak yani neden otuz saatte oyunu bitiremediğimi.
My chaos boon switched to...
Duvara çarptırınca mı kırılıyordu şeyleri? Kalkanları sanırım öyle olması lazım. Siyah şal rütbem yükseldi. Ha. O neydi ki? Hasar görmüş düşmanlara hasar verir. Düşmanlara arkadan vurunca da oluyormuş sanırım, emin değilim. Oo geldi.
Come get smashed to bits.
Mesela bunun ne zaman vuracağı nasıl oluyor? Yok, bunda belli değil. Aa. Öldü.
Got you. Would that I knew
Ares. Oo çok iyi geldi lan. Güzel bir can daha. Artı yirmi beş. yüz olacak. Hop mesela. Güzel. Bu neymiş? Ha, market.
Should be something useful here.
Param bitti. Güzel bir tane daha şey. Nektar.
A gift.
Güzel.
Holy.
Sisyphos.
You push off.
Sisyphus. Sisyphos diyorum ben de. Para ver abi bana ya.
Here you are.
yüz üç güzel.
Thank you, mate. You can do this.
Eyvallah, sağ olasın Sisyphus. Sisyphus bize güveniyor. Ee, Zeus baba.
Brother hate.
Ver.
The Thunder God's might.
Vurulmadan hemen önce atılma yaptığınızda. Tamam. Orada bu sanırım büyük av. Bu sanırım kalıcı değilmiş. Poseidon. Boon lazım bize. Boon. Ver bana bunu, ver hacı.
The ocean's fury. I'm here, Meg.
Geldi. Meg geldi.
Oh, this.
Can't stop.
<laughs> Beni aklından çıkaramıyorsun diyor.
Don't flatter yourself. I think of you in pain. And now there's no more need for the imagination.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Abi hepsini yedim ya. Niye bu kadar fazla hasar yiyorum ya? Hadi. Abi beni yine öldürdü ya. Neyse. Sonunda ilk boss'u geçtim. Zaten Dead Define yenileniyor her odada sanırım. Öyle olması lazım. Bakalım. Evet. Canımın artması sanki daha mı iyi olur ya?
All set.
Ne alalım bir. Ha, dört yüz kazandırıyor bak bu. Balık yumurtlama şansı. Balık yumurtlama şansı mı? Devam edelim.
Closer to the surface.
Şimdi şeye geldik tabi. Aynen. Neydi buranın adı?
Ah, this heat.
Asphodel. Tartarus. Asphodel ee... <laughs> ne tarlalarıydı? E, tarlaları. Unuttum. Burada mısınız? Neredesiniz oğlum? Bütün haritayı dolaştım ya. Aa! Kafamda patladı yine.
Must be the last of them.
Öl. Güzel. Ancak düşmanları savurmaz olmaz. Bu olmaz. Atılım saldırısı. Bu değil mi?
A blade fit for a god.
Bundan bahsediyor herhalde. İki kere vuruyor diye. Ee, şeye gidelim be. Eurydice miydi? Eurydice olması lazım. Bunun şarkısı çok güzel ya.
Guess I get a break.
Majesty?
Eurydice'e şey vermiştik sanırım ya. Versem mi yine ne olur ne olmaz diye. Eurydice'e vermiş olmam lazım. Bilmiyorum. Vereceğim ya.
Aw, for me, really, Your Majesty? This'll be perfect.
You know, of all the souls I've ever met, I feel like you put this stuff to the best possible use.
<laughs> Çok doğru bu arada. Eurydice üç tane verdik. Dördüncüyü de verebiliyor muyuz acaba? Ortalıkta bir şey var.
Well, it's just, I think you may know an Orpheus, don't you?
Sanırım Orpheus diye birini tanıyorsunuz değil mi? Oldukça müzikal, biraz asık suratlı, etkileyici saçları olan <laughs> babamın evinde saray müzisyeni.
Quite musically inclined, a little dour, impressive hair. He's court musician in my father's house.
Sana ilham perisi diyor. Seni çok özlediğini söylüyor.
Calls you his muse.
Bilmem gerektiğini düşündüm.
Says he missed.
Orpheus said all that, huh?
Aa.
Tell you what, the next time you run into him, you ask him about the time that he came all this way to try and save me, even though I was already dead.
Eurydice Orpheus aşkı. Bir dahaki sefere seninle karşılaştığımda çoktan ölmüş olmama rağmen beni kurtarmak için bu kadar yolu gelmesinin nasıl bir şey olduğunu neden ona sormuyorsun?
Can you guess how that turned out?
Bu şeyin, mitolojinin e, hikayesi. Bir dahaki sefere seninle karşılaştığında çoktan ölmüş olmama rağmen beni kurtarmak için bu kadar yolu gelmesinin nasıl bir şey olduğunu neden ona sormuyorsun? Orpheus Eurydice'i kurtarmak için Eurydice öldüğünde Hades'in yanına gidiyor. Hades de hani o kadar yalvarıyor Orpheus buna. Hades de tek bir şartla Eurydice'i tekrardan yanına göndereceğini söylüyor. E, Tartarus'tan dünyaya geri dönene kadar yürümesini ama hiç arkana, e, Eurydice'in arkasından onu takip edeceğini ama Eurydice'e bakmak için arkasını dönmemesi gerektiğini söylüyor. Orpheus da e, dayanıyor bir yere kadar fakat en sonunda dayanamayıp e, ayak sesleri de kesildikten sonra Eurydice gerçekten arkasından geliyor mu diye baktığında Eurydice'in gerçekten arkasından geliyor olduğunu görüyor. Fakat arkasına döndüğü için Eurydice kül oluyor ve boom, kavuşamıyorlar.
Um, yes, I do believe I can. Look, I, I didn't mean to upset you.
Yeah, well, neither did he. But you know what? Actions beat intentions, hun. Now here, how about a treat and you can be on your way.
Eylemler niyetlerden daha önemlidir. Buna basıyorum ya.
Sounds good.
Bilmiyorum ya, doğruyu mu seçtim emin değilim. Doğru dedim yani, en
See you.
Bye.
faydalısı olanı mı seçtim emin değilim ama güzel. Sıkıntı yok. Ne? O şey mi? Kaos'un çık- çıktığı yer mi orası acaba? Yoksa başka bir şey mi? Ha. Güzel, bayağı vuruyoruz şu an bu arada.
The power of the gods.
Evet, kaos. İnelim abi aşağı.
Going in.
Her saldırı yaptığımızda dört hasar alalım. Yok abi, bu olmaz. Yok, bu da olmadı. Bu daha iyi. Aha, balık.
This isn't good.
Abi otuz sekiz canımız var. Tamam, güzel hasar vurduk. Öldü mü o? Ölmüş olsun lütfen. Öl artık sen de.
There goes the power couple.
Güzel. Hmm. Bu iyiymiş. Ben galiba bunu seçeceğim ya.
Strong stuff.
There. And a crustacean.
İstiridye. İstiridye daha önce tutmamıştım sanırım. Evet, ilk defa. Algı atanlar bunlar mı? Canım yok benim ya. Can lazım bana. Ne oluyor? Oyun, oyun niye hızlandı bir anda ya? Abi şu mor şey atanlar o kadar iğrenç ki. Yapma ya.
Oh, blast!
Can lazım bana. Her odada yenilenmesi çok güzel bir şey ama seviye atlattırmaya sanki gerek yok.
I can still fight.
Şeye gidelim. Oradan bunu da alabiliriz. Can da yenileyebiliriz. Balık. Yine balık geldi. Çok iyi bu arada. Hadi.
Now! Got a Slavug.
Salyangoz. Salyangoz da ilk defa geldi sanki, evet. Ee, bu lazım. Bunu ver.
Hmm.
yüz ellinin hepsini harcasam mı? Abi neyi yükseltebiliriz şu an? Ya yükselteceğim. Saldırının hasar verir. Hmm. Sanki bir tane alsak daha güzel olur ya.
Cheers, mate.
Can yenileme daha iyi. Can yenileme daha iyi. Canım çok çabuk düşüyor çünkü. Çok fazla hasar alıyorum. Ha, yanlış oynuyorum.
I'm out.
Gelin bakalım. Sanırım iyi hasar veriyorum şu anda. Sakin ol dostum. Sakin ol. Vurabilir miyiz sana artık? Hadi. Ha, vurabiliyoruz. Tamam, bir daha geliyorlar. Çok güzel. Aa, o kadar hasar aldık mıydık? Tamam, sıkıntı yok ya, hallederiz. Bu en kolay boss zaten. Çok güzel. Hydra yok edildi. Buradan da şey geliyordu zaten.
Done bashing heads for now.
Elmas gel. Aa, elmas gelmiyor muydu? yüz elli verdi. Aa, balık. Güzel güzel. Bir sürü balığımız oluyor.
Looks like a good spot. That's a bite.
Salyangoz.
Slavug, go figure.
Daha salyangoz yakalayınca bilgi edinebileceğiz. Şimdi saldırımız artacak çeşme kullanacağımız için sanırım.
I trust you had a pleasant stay in Asphodel.
Aynen. yüzde yüz yeniledi.
Kaos kapıları kısmına canınız kaybetmeden girin. Kaos'un lütufları daha iyi nadirlikte olur. Bu iyiymiş ama bir dakika. Bunu geliştirsek daha iyi olur. Şu ikinci kimin acaba? İkinci. Bilmiyorum. Kimin olabilir bilmiyorum. Bu ikisi de kimin olabilir onu da bilmiyorum. Keron'un kuyu, kuyusundan. Keron bir dakika. Keron hangisiydi? Şu an Keron şey mağazacı. Rastgele bir eşya kazan. Ne kazanabiliriz ki? Eris bileklik. Hasar görmüş düşmanlara yüzde elli hasar verirsin. Word mü değil mi? Güzel saldırı. Bunu da ver. E, satsak güzel olur aslında biliyor musun?
Purge boons for coin.
Saldırınız lanet, bu kalsın. Balık da kalsın. Daha çok <laughs> balık tutacağız galiba buranda. kırk alsak da bir şey fark etmiyor. O daha iyi.
Get
Şimdi geldik. Adını unuttum yere. Buradaki boss da gıcık.
Champions of Elysium, I've returned.
Heh, Elysium. Elysium tarlaları. Bir dakika, balık sadece Asphodel'de tutuluyordu sanırım. Biz niye onu satmadık ki? Neyse ya. Yok. Mesela bunlar çok hasar veriyor. Bunlara karşı nasıl savaşacağım bilmiyorum. Baksana on hasar verdi mesela bir anda. Aa, bunları duvara çarptırmamız gerekiyormuş. Tamam. Nereye? Nereye? Patlama, patlama. Abi çok fazla çıkıyor şeyden ya. Güzel. Aslında Ares'e de gidebilirdim. Neyse. A a a a. Abi niye bu kadar fazla vuruyorlar ya? Ee, ona vurmam mı lazım illa? Abi yapma ya.
Not so fast.
Güzel. Hmm. üç yüzün yüzde beşi mesela. Yani on beş. üç yüzü yüze böl üç. üçü beş ile çarp on beş. yüzde on beş daha fazla hasar verecek. üç yüz param olduğu halde bile. dört değil. Aa, bu ne lan?
My blade grows stronger.
Oha, çok iyiymiş bu. Bu çok iyiymiş bu arada. Can alalım biraz. Basıp basıp duracağım ben bunu. Aa, burada da balık çıkıyormuş. Tamam. Balık burada da çıkıyormuş. Var burada. Balık soru işareti. Ama tutturmak çok zor ol- zorlaştı derken can
Oh, that hurt.
Oğlum hangisi kastı? Yuvarlak. Tuşları unuttum ya. Abi lütfen burada ölmeyeyim ya. üç canım kaldı.
I should press on.
Oh.
Fish. They have a clam.
İstiridye geldi bir tane daha. Ha, İstiridye ilk defa geldi. Hmm. Can mı yoksa Zeus Ares Fight'ı mı? Hiç gerek yok Zeus Ares Fight'ına şeyine. Çok can gider orada. Buradan can alalım biz en iyisi. Deyip burada öleceğiz değil mi? Orada çok can gider deyip. Yo yo. Ölmek yok. Abi arkasına geçiyorum. Abi yapmayın ya. Çok vuruyorlar, bu ne böyle ya? Nasıl bu kadar fazla vurabiliyorlar ya? Orada lanet manyak işe yarıyor.
Strength of the centaur.
Lanet manyak işe yarıyor. Hangisiydi ya o? Bu bu. Lanet evet. yüz elli bir vuruyor ya, o çok fazla. Çok iyi. Canım kaç? altmış küsür mü?
The Bull of Minos.
Aa geldi. Geldi.
A short one. That's a low blow, sir.
Abi bunun vuruşlarından kaçmam lazım kesinlikle. Aha. Kafam kaşındı. Yapma. Çok vuruyorsun sen. Sakin ol ya. Abi manyak vuruyor bu ya. Gel gel. Ah. Kanka bundan nasıl kaçacağız ya? Hani çok fazla vuruyor ya. Öleceğim ben burada. Elimden geldiğince kaçmaya çalışıyorum diyecektim tam. Acaba o üç tane Death Define olması daha mı iyiydi ya?
Ah, that's one bad bull.
Hem daha fazla canla başlıyorduk. Kaçacağım buradan. Seni de yeneceğim.
Say, Orpheus, you're not going to believe this. I happened on a certain nymph during my journeys recently. It was Eurydice. Tall, woodsy type.
What? Why, truly, I knew Eurydice resided in your father's realm, but I had not anticipated you would cross her path.
I saw her, mate, in Asphodel. She's doing fine up there, all on her own.
I do not wish to trouble her again, my friend. Speak not to her.
You can't be serious.
Poor Dusa.
Aynı fikirdeyim.
You've been through.
We'll see Mac, we'll see.
Here's what I caught lately.
Al. Bir sürü şey verdim sana. Oh.
Always a pleasure.
İyi verdi ha. Hediye mi vereyim? Yok oğlum, ne vereceğim hediye ya. Alekto. Alekto'yu yok etmek ile daha fazla bilgi edinin. Hades'e ikinci şeyi veremiyorum. Hades'le görüşmeler yaparak daha fazla bilgi edinin. Hades'le görüşme yaparak derken...
What's up for barter?
Aa, on dokuz anahtar, yirmi anahtarımız oldu.
I'll take it.
Bir dakika. Anahtarı şey yapacağız. Yeni yer açacağız aynada. Son kısmı mı açacağız? Yetenek kilidi. Yeni yetenek yeri açtık.
What more potential do I have?
Açtık bakalım. Daha da açılıyor bu arada. Şimdi ne diyor? Ayrıcalıklı statü. En az iki statü lanet tarafından etkilenen düşmanlara karşı ilave hasar verir. İki statü laneti ne demek ya? Aile favorisi öğesini etkinleştirmek için ayrıcalıklı statü yerine buna basın. En az iki statü laneti tarafından etkilenen düşmanlara karşı ilave hasar verir diyor. Sahip olduğunuz lütuf her Olimposlu için ilave hasar verin. Nasıl yani? <laughs> Oğlum Türkçe çevir o kadar yanlış ki. Sahip olduğunuz lütuf her Olimposlu lütuf her Olimposlu için ilave hasar verin. Sanki bu daha iyi gibi. Oh. beş yüz istiyor. Lütuf için şansınızı arttırın. Nadir şekilde yüzde bir her rütbe için. Abi yüzde birlik bir şans artışındansa sanki bu daha iyi gibi. Yani. Power. Eli'ye de verdim. Vermediğim kim var ki? Aa, Patrokolius. Patroklus bu. Bir de Aşil. Aa, Aşil'e verebilirim şu an. Aşil bizim şeyde. Aşil'e verebilirim. Bir tane. Aşil'e vereyim. O ikincisi Aşil acaba. Aşil acaba değil. Aşil mi acaba? Aşil burada.
Hey, Achilles, my father's hall back there. I don't suppose you'll let me, sir.
Sen şunu al bir ya.
Hey, Achilles, look, this...
You beat me to it then.
Thanks so much, sir.
Oo, wow, wow, wow. Lanet önceden söylendi.
I think not. Denied.
Denied. Adam denied diyor, bir anda atıyor. Skali ne var?
Come on, mate, won't you say who hired you? Was it Achilles? Couldn't have been Nyx. I am an individual of some integrity, boyo, and protect my sources with my life.
Seni öldürmen gerekecekse öldürürüm. Seni öldürmem gerekecekse öldürürüm aga. Sorun değil.
New keepsake.
Aynen, ikincisi oymuş. Önceden yüzde yirmi hasar alırsınız ama ha, önden hasar alırsınız ama arkadan ne? Ha, önden çok daha az hasar alırız ama arkadan daha fazla hasar alırız diyor. Hmm. Anladım. Tamamdır ya. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Berbat oynayışımı e, izlemeye e, yani iki üç dakika bile olsun dayanabildiyseniz artık ne diyeyim yani. Berbat oynuyorum. Videoya tıkladığınız için, girdiğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Alp'e izleteceğim bu videoyu. İnşallah bana Hades'i daha iyi öğretir ve Hades'i bitirebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.